Öğrencilik, evet, öğrencilikten bahsedelim.
Öğrencilik.
Şimdi şu soru çok geliyor bana. Lise okumak, lise okumanın göçmenliğe bir etkisi, katkısı var mı? Şimdi lise okumak burada çok güzel bir tecrübe. Elbette buranın yüksek öğrenim hayatına geçmeden önce gençlerin buranın eğitim sistemi deneyimleyebilmeleri için güzel bir seçenek. Fakat lise okumanın göçmenlik başvurusuna herhangi bir etkisi yok. Onu söyleyebiliriz. Yüksek öğrenim görmenin var. Göçmenlik sürecine katkısı var. Fakat bunda bazı şartları var. Öğrenim görülen kurumun mezuniyet sonrası çalışma izni uygunluğu olması gerekiyor her şeyden önce. Buna Post Graduation Work Permit programı diyorlar. Belirli sürelerde Kanada burada öğrenim gören ve işte uygunluğu olan kurumlardan mezun olan kişilere mezuniyet sonrası çalışma izni veriyor. Bu çok güzel bir seçenek. Dolayısıyla kişi mezun olduktan sonra iş bulabiliyor ve Kanada'da kazandığı iş deneyimiyle göçmenlik sürecine eğer Express Entry'den yürüyecekse puan olarak katkı sağlayabiliyor. Şimdi uygunluğu olan kurumları genel olarak devlet, kolej ve üniversiteleri şeklinde tanımlayabiliriz. Ama bir parantez açacak olursak bulunduğu eyalet tarafından lisans, yüksek lisans ve doktora dereceleri vermesi onaylanmış özel eğitim kurumları da bu kapsamda olabiliyor. En güzeli aslında Kanada CA, Kanada'nın resmi devletin sitesinde DLI list var. DLI, Designated Learning Institution. Oraya kişiler bu DLI liste zaten Google'a yazınca da çıkıyor DLI list IRCC diye. IRCC Göçmenlik Bakanlığı'nın kısaltılmış hali.
Evet.
Bunu yazınca işte eyaletin adını giriyorsunuz. Daha sonra okulunuzu buluyorsunuz, hani düşündüğünüz okulu. Orada en sonunda Post Graduation Work Permit eligible mı değil mi? Yani uygunluğu var mı yok mu?
Hı.
Yes, no yazıyor. Bazılarında bu az önce bahsettiğim hani bir takım özel kurumlarda uygun olabilir dedim ya.
Evet.
Evet diyor, yes diyor, details diyor. Oraya tıklıyorsunuz, hangi bölümü uygun? Yani her bölümü uygun olmayabiliyor bu özel kurumların.
Hı.
Ama genel olarak baktığımızda özel kariyer kolejleri uygunluğu yok. Mezuniyet sonrası çalışma iznine. Dolayısıyla göçmenliğe katkısı da olamıyor. Çünkü neden biz istiyoruz, nasıl oluyor göçmenliğe katkısı?
Hı.
Express Entry'ye katkısı. Burada geliyor, öğrenim görüyor. 15 ya da 30 puan artı puan alabiliyor. 15, 1 ya da 2 yıllık programlar, 30, 3 yıllık programlar ya da işte yüksek lisans programı gibi.
Hı hı.
Bu ek puan önemli bir puan. Ayrıca Kanada iş deneyimi kazandıktan sonra da her yıla belirli bir puan veriyor. Dolayısıyla okulun şeyi çok önemli. Hangi okul olduğu çok önemli. Yani şunu da söylemiyorum. Özel kariyer kolejleri de çok güzel işler yapıyorlar ve fiyatları da çok daha uygun. Mesela bazen öğrenciler öncesinde özellikle yaşları gençse gelip mesela özel bir kolejde burada hayatlarına başlayıp öğrenim görüp işte co-op'lu oluyor bu, işte içinde çalışma porsiyonu oluyor. Çalışıp biraz deneyim kazanıp önce burayı bir tanıyıp kararlarını öyle vermek isteyebiliyorlar. Öyle çok aday gördüm.
Evet.
Ondan sonra devlet kolejinden ilerleyebiliyor mesela ikinci okulu olarak. Bu da mümkün tabii ki.
Hı hı. Ben gelen sorulardan şunu fark ettim Burcu Hanım. Türkiye'de bir kavram karmaşası var. Şimdi biz Türkiye'de koleje aslında özel lise, yani özel liselere kolej diyoruz. Burada kolej dediğimizde insanların kafası karışıyor.
Evet.
O ayrımda bir bahsedebilir misiniz? Yani daha çok 2 yıllık ve 3 yıllık olan bölümlerin olduğu, bizde aslında temelde karşılığı meslek yüksekokulu, MYO dediğimiz okullar olan ama burada kolej denen, o ayrımdan biraz bahsederseniz belki insanlar daha iyi aydınlanacaktır.
Evet. Evet, yani
Kolej nedir, üniversite nedir?
üniversiteler yine bizim bildiğimiz tanımda kişiye belli bir meslek kazandırmayı hedefleyen, yani bizdeki gibi çok standart değil ama hani 4 yıllıktır ya bizde lisans. Burada daha farklı sürelerde olabiliyor. Lisans, yüksek lisans tanımlamaları farklı olabiliyor. Üniversiteler yine lisans, yüksek lisans, doktora dereceleri veren kurumlarken, bu arada işim eğitim danışmanlığı değil, hani o konuya da çok da girmek istemiyorum ama kolejlerde sizin dediğiniz gibi, tabii hani Türkiye ile kıyaslayacak olursak buradaki kolejlerin çok fazla seçeneği var.
Evet, biliyorum.
Yani mesela üniversite mezunu olmuş olan birine de cazip gelebilecek seçenekleri var. Çünkü odaklanıyor belli alanlara kolejlerdeki bölümler. Yani kişilerin girip uzmanlaşmaları mümkün olabiliyor. Dolayısıyla evet, yani hani belki üniversiteden daha bir lisans derecesinden daha farklı bir şey sunuyor. İşte onu da diploma, advanced diploma, sertifika farklı farklı şekillerde tanımlıyor. Bölümüne göre değişiyor. Ama hani college'larda, kolejlerde çok fazla seçenek bulmaları da mümkün kişilerin.
Evet.
Yani yüksek lisansı olan biri gelip bir kolejde çok hani kendi kariyerine etkisi olabilecek, olumlu etkisi olabilecek bir bölüm bulup okuyabiliyor. Çok güzel bölümler var çünkü Kanada'da, kolejlerde.
Bana da gelen sorulara kendim bir aslında kısa kısa cevaplar vermeye çalışıyorum.
Aha.
Buradaki kolej farkını anlatmakta gerçekten çok zorlandım. 2 yıllık bölüm olunca, çünkü Türkiye'deki karşılığı biraz böyle çok tercih edilen bir şey değil.
Hı hı.
Ama burada aslında çok değerli bir şey.
Hı hı.
2 yıl kolej okumak Kanada'da bayağı kıymetli bir.
Evet, yani bölüm seçimi çok önemli burada. Şimdi hani böyle çok genel bölümler okumaktansa böyle çok spesifik kişinin kariyerine etkisi olabilecek bölümler seçmeleri çok mantıklı olur. Yani çok güzel bölümler var. Ben burada işte bu lisansım için devam ederken okula ya inanamamıştım o bölümlerin çeşitliliğine.
<laughs>
Çok fazla yol var ve mesela hani kolejde başlayıp sonra o üniversite, kolejin anlaşmalı olduğu bir üniversiteyle de devam edebiliyor gençler yollarına. Yani pathway dedikleri o yollar çok çeşitli burada.
Evet. Aslında gerçekten bilinçli bir danışmanla, bir işi bilen bir danışmanla çok güzel bir pathway çizilebilir aslında kişiler için.
Şimdi evet, yani eğitim danışmanlığı çok ayrı bir konu. Mesela bana bu web sitemden ön değerlendirme formunu dolduranlar da çok görüyorum.
Evet.
Study permit'i seçiyor ama ben study permit'te ne şekilde yardımcı olabiliyorum? Bir okuldan kabulü varsa ona yardımcı olabiliyorum. Çünkü benim işim onun okulunu planlamak, kişinin okulunu planlamak olmuyor. Ama ne yapıyorum?
Evet.
Okul tipi hakkında, süresi hakkında, belki de hani biraz bölüm hakkında fikir verebiliyorum. Strateji çizerken o konulara da değiniyorum. Ama hani okuldan kabul işlemi vesaire yani güvendiğim kişilere yönlendirebiliyorum elbette. Benim çalışma alanım değil ama eğitim danışmanlığı.